Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün Ne Giysem serisinin ikisi geldi. Hadi videomuza başlayalım. Neden böyleyim diyorsunuz derseniz ben sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım, saçımı topladım, güzel giysiler giyindim. Şimdi de çekiyoruz videomuzu. Şimdi daha farklı bir şey giyeceğim. Bu elbisemizi giyeceğiz. Şimdi burada bu sefer daha değişik. Burada sihirli rüzgar gülümüz var. Sihirli rüzgar gülümüzde güleceğiz. Şimdi ablama sözünü veriyorum.
Evet arkadaşlar, bugün ikincisini çekiyoruz. Bugün Ne Giysem adlı serimizin. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Üstelik eğer üçüncüsünü çekersek çok değişik bir kıyafetle karşınızda olacağız.
Alacağız. Arkadaşlar bu arada dualar videosu da geliyor yakın zamanlarda. Böyle sizinle birlikte ezberleyeceğiz dualarımızı. Şimdi dönelim. Kıyafetimizi alalım.
Azra'cığım üstü ne oldu?
Aa, olmuş. Evet olmuş. Şimdi sihirli rüzgar gülümüzü bırakalım ve kıyafetimizi tanıtalım. Bunu sevdiğim bir yengem bana doğum günü hediyemde almıştı arkadaşlar. Bir bakalım mı? Burada kelebekler var, yapraklar var, çiçekler var, parıltılı. Evet, böyle sizin için bir tekrardan bir döneyim.
Çok güzel bir elbise. Azra'cığım aslında bir eksiğim var. Sana bu eksiğini söyleyebilir miyim? Tacın eksik.
Evet, bu arada arkadaşlar tacım da burada. Tacım da aynı şekilde elbisem gibi çiçekli. Bakın. Şöyle. Bu arada diyorsunuz ki siz bir tane ayakkabı giyin bence diyorsunuz. Benim de videodan biri böyle giydi. Bir şey vardı. Evet, ben hazırım. Güzel oldu mu arkadaşlar? Evet, seslerini duyuyorum buralardan. Evet.
Bence harika oldun. Azra'cığım kombinini daha yakından göstermek için buraya geçebilir misin?
Evet.
Arkadaşlar daha iyi görsün.
Çiçekli bir tacım. Ondan sonra çiçekli, güzel, hafif pırıltılı bir elbisem. Ve güzel, pullu bir tane parıltılı aynı şekilde terliğim.
Terliğimiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Aa, sonuna geldik ama Bir şeyi daha unutuyoruz. Sihirli rüzgar gülümüz. Şimdi nasıl oldu? Daha güzel oldum.
Evet. Çok güzel oldun. Bir tane zaten eksimiz vardı. O da tamamlanmış oldu. Arkadaşlar, yakın arkadaşlarınıza önermeyi kanalımızı, like atmayı, abone olmayı
Güzel. Ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.